Arkadaşlar selam. Yeni bir Wild Rift videosuna hoş geldiniz. Solo girdim, dereceli maçtayım. Ee, birinci sezona <laughs> dört beş gün falan kaldı. Bir A P SHYVANA oynayalım. Karşının pikler de güzel oldu bu arada.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti.
Öfkenin kanatlarında.
Minyonlar harekete geçti.
Fırtına öncesi sessizlik. Babamın kanını yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Çocuk oyundan düştü herhalde ya. <coughs>
Korkunun kokusu.
Düşmemiş, buradaymış.
Orta kule saldırı altında.
Gazabımda kıvrak. Fırtına öncesi sessizlik. Öfke. Korkunun kokusu.
Blue'da görüş olduğu için de gitmedim. Gelen olmadığı için. Bundan sonra kendi ormanımıza kendimiz atacağız görüşü solo girdiğimiz zamanlar. Ya da düşük seviyelerde en azından böyle.
Gazabımda
Ona gelsem bir şey yapar mıyız?
benim gibisiyle karşılaşma.
Aslında oynasa yaparız da. Sattı o çocuk.
İlk kan döküldü.
Güzel.
Rakip katledildi.
Güzel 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 güzel.
Öfke. Öfkenin kanatlarında.
Sonları gelecek.
Güzel başladık takım olarak. Bot da top da birer kill aldı takım.
Merhamet yok.
Blue'mu inşallah dızlamamışlardır. Görüşüm bitti duruyor.
Öfke.
<clears throat>
Fırtına öncesi sessizlik.
Bu arada mid'e dikkat et.
Babamın kanı üstü yemin ederim ki
Sen de dikkatli ol diyeceğim de senin görüşün var zaten.
Tehlike.
<coughs> Şurayı da alayım. Gank denemesi yapmadım hiçbir yere. Herkes lane'ine sahip çıktı, tuttu. <coughs> Üst atmadan bir mid yapabilirim aslında.
Öfkenin
Zed agresif yaparsa. Yok, yapmıyor ama yukarıya geliyor. İşaretimi atacağım.
Fırtına öncesi sessizlik.
Evet, gördünüz.
Gazabımda kıvran.
Güzel. Boş gank denedi.
Korkunun
Hızlıca ormanlarımı dönüp e, ejderi oynatacağım takıma.
yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Oynarlarsa.
Öfkenin kanatları.
Hı hı. Evet, güzel.
Fırtına öncesi sessizlik.
<clears throat> Top güzel oynuyor.
Sonları gelecek.
Benim gibisiyle karşılaşma.
Hop, ne hasar yedim. Allah'tan çıktım ha oradan.
Ejderhanın gücü karşısında titre.
Yoksa yatacaktım aşağıya. A D C'miz aldı kill'i zaten.
Merhamet yok.
<coughs> Geliyor, görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Öfkenin kanatlarında.
Vallahi. Göre göre de <laughs> ölmezsiniz ya. Kesersiniz bu arada onu ya. Canınız çok az değilse. Fisken atmasam da olurdu. Kötü oynadın orayı.
Korkunun
Dostum ultim yok ya. Keşke satmasaydım.
öfkenin kanatları.
Görüyor da yani göre göre de. Neyse onlar başlasınlar. O zaman ultim gelirse bir deneme yaparım. Kanka saldıralım da tek başıma alamam ben onu ya. Hı hı.
Fırtına öncesi sessizlik. Öfke.
Tamam. Burayı tutarız ama. Güzelsin. Hemen kulemizi tutalım kral. Boş ver gel. Şuna bir çarp atayım.
Senin üzerinde dans edeceğim.
Yukarıyı salıp gelmiş. A D C ile support Serapay. Ne diyorsun ya? Geliyorum bu arada.
Korkunun
Üst kule saldırı altında.
Fırtına öncesi sessizlik.
Biraz daha damage atabilseydi keserdi bu arada onu. Ne olur dokunma minyon. Of. Çok güzel. <laughs> Bir an vuracaklar zannettim.
Benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Hmm, bir de döndün. Okey.
Gazabımda kırlar.
Bunlar herhalde gene aşağıya oynayacaklar. Orada vadinin alametine denesem ölebilirdim. Böylesi daha temiz oldu. Aynen aynen başla. Direkt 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 direkt.
Onları
Seraphine biliyorsunuzdur. Ne kadar ejder kesersem o kadar çok güçleniyorum.
Fırtına öncesi sessizlik.
Ve buradan gitmesem olur. <coughs> Güzel güzel. Word. <coughs> Hemen şurayı da ittireyim arkadaşlar. Çok temiz oyun çıkarmadık mı ya? <coughs> Yani şahsım adına en azından öyle düşünüyorum.
Öfkenin
Solomuz da güzel oynadı. Mid de düşmedi. <clears throat> Bir botta göz göre göre bir iki, iki kere düştü herhalde.
gazabımda
Ya bir kere iki, iki kere göre göre.
korkunun
Buradayken alt kuleyi ittireceğim. Üstleyeceğim. Red'imi alsam da olurdu ama şurayı açtırmak istiyorum minyonlara.
Onları geri çek.
Hatta iki tane de ben vurayım. <clears throat> Oynama oynama. A D C oynamazsan güzel olur. Orası üç. Üst atamadım ya. <laughs> Göz göre göre ölüme girdi, gördünüz mü?
Benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Şaka gibi. Aslında <clears throat> e, neydi o meleği çeksek olurdu ya. Koruyucu meleği alsak olurdu. Tamam geri çık. Ha, canı çok az onun.
Fırtına öncesi sessizlik.
Kestim. Sen kesemezsen ben keserim. Gel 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 gel.
Karşımda hiç şansları
Hmm. Bu arada red buff'lar var mı? Red'im yok benim. Yokmuş.
Merhamet yok.
Hemen şuradaki görüşü de alalım biz. Global biz de normal farm olarak da üstünüz. Satmazsa bizim çocuklar her türlü domine ederim ben. Derken ufak tefek satışlar başladı sanki. Hı? Şuraya baksanıza bir ne işi var bilmiyorum bu çocuğun orada. Tam olarak bundan bahsediyordum.
Öfkenin kanatları.
Tam olarak.
Sonları gelecek.
Mid kuleni tutsan olur Seraphine. Hiç gerek yok oraya zorlamaya. Ne yapıyorsun sen?
Korku yok.
Kafan mı iyi? Güzel.
Bir polisiyle karşılaşmadılar.
<coughs>
Babamın bana ki
Red buff'ımı da alacağım. yirmi saniye ejder geliyor. Satmak istemiyorum. Hemen şunu da alayım. Ondan sonra ejderi işaretleyeceğim. A D C ile Seraphine gördü bu zamana kadar ama bakalım şimdi gelecekler mi? Dümdüz ettiler zaten. Ben globale devam. Onlar yarsınlar. Alev ejderi.
fırtına öncesi sessizlik.
Seni de gider ayak keseyim kankam be. E, alalım hadi baronu da. Aynen. Ultim açıkken.
Suretimle yüzle.
Üstlemeyeceğim.
Küllerinin üzerinde dans edin.
Buraya oynamanız lazım gençler. Bakın tanklayamayabiliriz. Bu arada geliyorlar. Ben tanklayamam fazla.
Korku yok.
Kesin onu. Yok ya, buradan bir çıkın. Ben buradan uyuz oldum. Burayı alamayacağımız belli ama zorluyoruz. Kral ver hadi. En son alalım bakalım.
Fırtına öncesi sessizlik.
Tapta güzel minyon var bu arada.
Orta kule saldırı altında.
Tapı bir tur ittireyim.
Merhamet yok.
Alt kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Alttan üstten minyonları saldılar önden. Tutsa olacak bizimkilerden birileri. Burayı bir tur daha ittireceğim bu arada.
Öfke. Fırtına öncesi sessizlik.
Onlar uğraşsın minyonlarla. Biz, biz uğraşmayalım. Mid'e de, mid'den biri geliyordu buraya doğru ama bırakmış. Güzel. Geleceğim mid'deki fight'a. Toplarız orayı.
Korkunun kokusu.
Sen ne yapıyorsun gülüyorum. Yazık sana. Al da işte Baron'a gel.
Karşısında titre.
Baron'a gel de direkt bitirelim ya. Diğer iki çocuğu gördünüz mü? Darius'umuz ve mid'imiz hiç takip etmiyor. Burada olmaları lazım.
Baron Nashor'u katletti.
<coughs> De Baron buff'ını vereyim diğer <clears throat> ve şeye, minyon dalgasına uğraşmayalım bir daha.
Fırtına öncesi sessizlik.
<clears throat> Bizimkiler yapıştırdı gitti. Çıkıyor zaten hemen. Hop. Hepsi okey. Baron buff'ını aldı.
Mer
<clears throat>
Gazabım yakın.
Görüş attıkları yere bak.
Benim gibisiyle karşılaşma.
Mid'den yer ya. Aşağıdaki gitsin. Ya da ben gideyim tapı yereyim. <clears throat> Minyon dalgası gelene kadar.
Merhamet yok.
<coughs>
Babamın kanı üstüne yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Oyun biter mi? Kadime alsam mı? Hiç bilmiyorum. Ölümüne girdim buraya ya. <laughs> Toplarlar diye tahmin ediyorum. O öldü. A D C'leri de öldü. Okey. Oyun biter. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar da. Şöyle sekiz bir yedi herhalde Serapine'da da olabilirim M V P. Serapine'ın şeyi çok yüksek. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, M V P Serapine'da. Sağlık olsun. Görüşmek üzere.